yüz yıl önce en nadir hastalıklardan biri sayılan kanser hastalığı son yirmi yılda müthiş bir hızla kadınlarda yüzde elli, erkeklerde yüzde yüz gibi bir artış gösterdi. Bir arkadaşımın söylediği gibi artık kim kanser oldu değil kim kanser olmadı diye soracağız. Doktor Hammer'ın dediği gibi Siyonistlerin çeşitli yöntemleriyle sağlığımıza uyguladıkları saldırılarıdır. İsrail'de iki bin üç yılında yüz altmış kişi kanserden öldü, iki bin dört yılında ise yüz elli iki kişi kanserden öldü. Ülkenin nüfusu toplamda yedi virgül dört milyondur. Bunlardan bir virgül beş milyonu Arap kökenli ve sıfır virgül üç milyonu Yahudi olmayan nüfusu barındırıyor. Böylelikle nüfusun beş virgül altı milyonu İsrailli, yani Yahudi kökenlidir. iki bin üç ve iki bin dört yılının kanser vakalarının azalmasına göre hesaplayacak olursak İsrail'de iki bin dokuz yılında yüz on sekiz kişi kanserden öldü, iki bin on üç yılında iki yüz seksen sekiz kişi kanserden öldü, doksan altı kişi kanserden öldü, iki bin yirmi yılında ise sadece yetmiş sekiz kişi kanserden öldü. Bu hesaba göre İsrail'de kanser ölümlerinin sayısı üç yüz altmış, beş günde yüz elli iki, bir günde sıfır virgül dört oranındadır. Yani oldukça düşük. Bu ölüm oranlarının çoğunun Arap kökenli İsrailli ve Yahudi olmaması dikkat çeken unsurlardan biri. Bu durum Yahudi kökenli İsraillilerin ölüm oranının çok daha az olduğunu gösteriyor. Peki diğer ülkelere nazaran İsrail'de kanser vakalarının bu kadar az olmasının sebebi nedir? Sigara alışkanlığı mı? Hayır. İsrail'de her dört kişiden biri sigara tüketmektedir. Almanya'da ise her üç kişiden biri sigara tükettiğine göre bu sebebiyet olarak gösterilemez. İsrail'de kanser vakalarına kemo ya da ışın terapisinin uygulanmadığına dair güçlü iddialar var. Ülkede kanser hastalığının ölüm oranının düşük olması bu iddiaları güçlendiriyor. Peki İsrail'de kanser nasıl tedavi edilir? Cevabı çok basit. Yıllardır alternatif tıbbın ve meslek ahlakı olan doktorların savunduğu fakat ciddiye alınmayan yöntemler ile tedavi ediliyor. Bunlardan birkaçı bitkisel kürler ve kolloidiyal gümüş suyu ile vücudun zehirlerden tamamen arındırılması, sağlıklı beslenme, biyoenerji tedavisi ile vücudun titreşim ve elektromanyetik akımı dengelenerek ruh ve beden sağlığının onarılması. Bizler ise önce kendimizi ilaç lobisinin mezbasına teslim edip kemoterapi ve ışın terapileri gibi yıllardır tartışılan ve bugüne kadar kanser hastalığına olan faydası ispatlanamayan, kaş alırken göz oyan, dehşet tedavi yöntemleriyle bedenimiz çürümek üzereyken kısacası çaresiz kaldıktan sonra bu tür yöntemlere başvuruyoruz. Geç kaldıktan sonra da alternatif tıptaki bedene zarar vermeyen, zehirlemeyen ve bedeni onaran gerçek tedavi yöntemleri işe yaramadı olarak kayıtlara geçiyor. Bu durum ilaç lobisinin işine geliyor ve üzerine bilinçli eklenen çeşitli karalama kampanyalarıyla kanseri iyileştiren birçok etkili yöntem arka plana itiliyor.
İsrail'in tedavi konsepti bizlerde neden uygulanmıyor? Bu sorunun cevabı geleneksel tibbin, ilaç lobisinin ve dünya politikasının şiddetli bir inatla kemoterapi, radyoterapi, ışın tedavisi, cerrahi uygulamalar ve morfin gibi başarısızlığı apaçık ortada olan yöntemleri dünyadaki Yahudi olmayan nüfusa zorla dayatmasıdır. Sebepler yeterince açık, ilaç lobisinin geleneksel fakat etkisiz tedavi yöntemleri tüm zamanların en devasa ticaret kaynağıdır. Özellikle kanser hastalığı. Zararsız, etkili ve bütüncül onarıcı tedavilere karşı olan ilgisizliğin ana sebebi bu devasa ticarettir. Çünkü kalıcı ve ilaç lobisine bağımlı hastalıklar olmazsa bu devasa ticaret yok olur. Teknoloji ve tıbbın neredeyse ışık hızıyla ilerleyip paralel olarak gökten düşer gibi her yıl yirmi bineden fazla yeni ve tedavisi bulunamayan hastalıkların çıkması bizleri artık düşündürmeye ve gözlerimizi açmaya teşvik etmelidir.